Aklım var diye tabipler,
Yoğurt getir, kaşık getir.
Lokman Hekim gibi bilgin olsa ne fayda? Son nefeste <clears throat> söylemezse bu diller, bülbül gibi dilin olsa ne fayda?
Kaşık ver, çatal.
Malım var diye benlik edersin, ecel şerbetini bir gün sen de içersin. Yalın ayak, başı açık, sen de bu dünyadan göçersin. Cevahirden tacın olsa ne fayda? Medet ya Resulallah.